Yusuf bunu görünce çok kelebek sevecek. Bekapla, abla, kapla, abla ne? Sana oyuncak aldım Yusuf bak. Hem de traktör mü, tır mı ne? Hadi güle güle kullan tamam mı? Tamam. Bakın Elcikler ablam bana oyuncak aldı. Ne yapalım? Hayırlı olsun. Zaten erkek oyuncağı. Biz ne yapalım ki yani? İşimize yaramaz. Çok güzelmiş. Yusuf birlikte oynayalım mı? Yok birlikte oynamayalım. Sen zaten kızsın ki bunu oynayamazsın. Yusuf o oynayacak mısın? Gel beraber oynayalım. Yok oynayamam. Şişko musun? Sen buradan gidebilirsin ya. Kar kapa kar kamer. dalga geçme. Şişkolar ve ezikler alamaz. Şişkolar ya sen hayırdır lan. Al lan. Ya getirin hocamı ya getirin. Kızlar sıra kafayı de oyuncağını aldık. Hadi oynayalım. Oğlum ne oluyor lan? Kelebek abla bu şişkolar oyuncağımı al kaçmasaydın. Evet. Kevk abla o da bana karşı ben de oncağını yere fırlattım. Kızlar da alıp kaçtı.